1250 tane ihalemiz bugün YouTube'da var. Bizim bir boru ihalemizi 400 bin kişi izledi. İsteyen hangi ihaleye bakmak istiyorsa girecek. Şimdi şöyle bir durum var.
Ha, YouTube'da duruyor hepsi bir de.
İşte sen diyorlar 21'e göre yaptın. 21 dedi davetiye usulü. Evet, zaman zaman pandemi nedeniyle davetiye usulü yaptığımızda oluyor. Ama şöyle, bizim davetiye ile yaptıklarımız da açıkça canlı yayında yayınlanacak. Bizim şirketlerden birisi ihale alır. O şirket ihale yaparsa o da aynı şeye tabidir. Açık yapacak, ihaleleri hepsi yayınlanacak. Yayınlanmayan hakkında 7-8 tane bir herhangi bir sebepten yayınlanmadığını tespit ettiklerimizde teftişli. Benim dönemde olsun. Niye yayınlanmamış? Bakın derdi neymiş? Bir problem mi var? İşte kamerada mı hata gidemedi veya kim bildirdi veya siz bildirdiniz gelmedi mi? Sorumlusu mutlaka şeye çıkacak. Hesabını verecek.